Kadın kooperatifini ilk kurduğumuz andan itibaren tabii ki ilk önce Ankara Kalkınma Ajansı'nın teknik destek programından faydalandık. Bu program bizim için bir can suyu niteliğindeydi. Çünkü biz kurulduğumuzda açıkçası kadın kooperatifleri biliyorsunuz çok büyük sermaye ile kurulan yapılar değil. Kurulacağınız yer, atölye gibi varlıklarınız çok fazla olmuyor. Atölyemizin kirası, diğer giderleri, yemenicilikle ilgili çalışacak bir atölyenin hangi makineye, hangi ekipmana ihtiyacı varsa o tür makineler, ekipmanlar bu proje sayesinde sağlandı. Kadınlarımız aynı zamanda yemenicilik sanatı konusunda da ustalığa adım atmış oldular. Her biri eğitmen oldular.
Bana çok şey kattı. Her şeyden önce kendi ev atölyemde kendi kendime çalışan bir hanımken çok fazla faydalı olamazken artık öğrendiğim şeyleri öğretme imkanı bulmuş oldum burada. Sanatçılık ünvanlarımızı aldık. Kültürel miras taşıyıcısıyım artık.
Bu zanaatı öğrenmek isteyen özellikle kadınlar için yine Ankara Kalkınma Ajansı'nın bir desteği kapsamında Ankara kırsalındaki 50 kadına biz yemenicilik zanaatini öğretmek için bir hedef koyduk kendimize. Bugün geldiğimiz noktada kooperatifimizde toplam 8 kadın kayıt altında kayıtlı olarak istihdam edilmekte. Ankara Kalkınma Ajansı'na başlangıçtan beri verdikleri destek için, her zaman yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyorum.